Önümüzdeki günlerde 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlanacak. Bu kapsamda da biliyorsunuz ziyaretler de başladı aslında Türkiye'ye. Dün Anıtkabir'i ziyaret edenler oldu. Ankara'da temaslar devam ediyor. Başbakan Erdoğan Cumhurbaşkanı kabul etti öğrencileri. Dolayısıyla bununla bağlantılı olarak bir program var önümüzdeki günlerde 22 Nisan Pazartesi günü. Hem bu programı konuşacağız hem de bu programı kim düzenliyor, hangi dernek düzenliyor, neler yapılacak ve neler yapıyor bu dernek konuşacağız. Minik Gamzeler Sosyal Yaşamı Destekleme ve Geliştirme Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Büşra Karahan stüdyomuzda. Hoş geldiniz yine.
Hoş bulduk, merhaba.
Evet, pazartesi günkü programdan bahsedeceğiz. Ben kısaca değindim ama biz Minik Gamzeleri konuşalım diyoruz biraz. Minik Gamzeler denince zaten ismi ilk gördüğümde böyle çok hoş bir şey uyandırıyor insanın üzerinde. Minik yüzlerdeki minik gamzeler. Nereden çıktı bu fikir? Nasıl başladınız bu işe?
Nasıl başladık? 2008 yılında ihtiyaç sahibi bir ablanın da böyle bir sohbet esnasında çocuklarına bayramlık alamayacağını, torunlarına bayramlık alamayacağını sohbet esnasında öğrendim.
Hı?
Ve mahallede birkaç tane çocuk daha araştırarak internet başında gezinirken sayfalarda Facebook üzerinden bir etkinlik oluştur kısmı çıktı. Bir baktım herkes işte bir partiler paylaşıyor, doğum günleri paylaşıyor. Ben de bir şeyler yapmalıyım dedim. Ve bir anda bu hani bir ampul yandı derler ya, onun gibi bir şeydi. Bir anda çıkan bir şey. Biz başlattık etkinliği. Daha sonra bir arkadaşıma söyledim. Dedim ki ben 7 tane çocuk buldum. Bu 7 çocukla birlikte mahalleleri gezdim. Dedim ki bunların ihtiyaçları var. Bayramlık kıyafet alalım ve onlar da bayram sabahına mutlu bir şekilde uyanabilsinler.
Hı hı.
Bu şekilde başladı. İlk bayram çok güzel, olumlu tepkiler geldi bize. Ve dedim ki biz bu işe devam edelim, bir şeyler daha yapalım. İkinci bayram 21 çocukla yola devam ettik ve geçtiğimiz bayram 604 tane çocuğumuzu bayramlığa kavuşturduk.
Her geçen sene daha da sayı arttı.
Her geçen sene, yani toplam 5 sene oldu. 5 senede çok güzel yerlere geldi. Ve hiçbir vakıf, dernek, partiye bağlı olmadan ve hiçbir kimseden maddi yardım kabul etmeden bugünlere geldik.
Maddi yardım kabul etmeden diyorsunuz. Peki nasıl?
Evet. Bizim etkinliklerimiz şöyle. Biz öncelikle mesela bayramlarda çocuk giydirme etkinliği olarak yapıyoruz bunları.
Hı hı.
İhtiyaç sahiplerini önce tespit ediyoruz.
Hı hı.
Facebook listemizde yayınlıyoruz. Oradan hayırseverlerimize ulaşıyoruz.
Hı hı.
Hayırseverlerimiz de bize ulaşıp o çocukların kıyafet yardımlarını kendileri gönüllerine göre, zevklerine göre alıp etkinlik günü belirliyoruz biz. O günde çocuklar da oraya geliyorlar, hayırseverler de geliyorlar ve ikisini birleştiriyoruz.
Hı hı.
Kendi hediyelerini kendi elleriyle teslim etmiş oluyorlar.
Hiçbir şekilde kasa yok, başka bir şey yok, depo yok.
Hiçbir şey yok.
Direkt orada her şey halledilmiş oluyor.
Aynen direkt orada onlar birlikte oluyorlar.
Çok da güvenilir bir ortam oluşmuş oluyor bu durumda. Çünkü yardım kuruluşları, dernekler Kasalarına para girdiği zaman, depolarına mal girdiği zaman biraz sanki böyle konuşuluyor gibi ama sizde böyle bir şey yok.
Yani evet.
Çok güzel bir uygulama.
Yani artık resmi bir dernek haline geldik. Gene aynı incelikle devam ediyoruz. Gene aynı düşünceyle devam ediyoruz. Yani tabii ki bundan sonra daha güzel projeler ileride var. Ne yapabiliriz diye Minik Gamzeler hani biraz daha büyümeye başladı, gönüllüleri çoğaldı. Dedik ki bu işin eğitim boyutuna da biraz el atalım. Onları çocuklara da biraz yardımcı olalım. İzmit'te bir köy okuluna kitap yardımları gitti. Daha sonra Batman'da bir kütüphane yaptırdık. İzmit'teki gene aynı okulumuza bu 8 tane köyden toplu taşıma araçlarıyla gelip o köyde okuyan öğrencilerimize SBS eğitim kampanyası düzenledik ve SBS İzmit birincisi o okuldan çıktı.
Hı hı, çok güzel.
Batman'daki kütüphanemizde de biz buradan 1000 tane kitap göndermeyi hedefledik. Orası biz 1000 taneyi gönderdik. Sıfırdan bir kütüphane yapıldı oraya. Mimarına, iç dekorasyonuna varana kadar buradan arkadaşlar hepsi gönüllü olarak çalıştılar. Ve çok güzel bir kütüphane kuruldu orada. Ve Milli Eğitim Bakanlığı'ndan sertifika aldı. Bütün kitaplara onaylı ve şu an oraya bir memur atandı. İstihdam da sağlamış olduk. Ve bir kere zaten bulaştık mı biz? Bir Minik Gamzeler bir virüs olarak adlandırıyoruz. Bulaştı mı bir daha kimse bırakamıyor.
İyi huylu bir virüs değil mi?
İyi huylu bir virüs.
<laughs>
Yani kimse bırakamıyor ve gerçekten o çocukların o gün hani herhangi bir etkinlikte, bayram etkinliği olsun, 23 Nisan etkinliği olsun, bir etkinliğe katılıp da o çocukların tebessümüne şahit olan bir insan bir daha bizi bırakamıyor. Ve biz şey diyoruz, hani herkes bize soruyor, biz ne yapabiliriz, biz ne yapabiliriz? Sadece şöyle bir özetle bir şey söylemek istiyorum. Herkes mesleğinin sadakasını veriyor.
Evet.
Yani biz herkesin ne yapabileceğini bilemeyiz ama belli olan etkinlik tarihlerinde toplantılar düzenliyoruz ve bu toplantılarda zaten neler olabileceğini açıklıyoruz orada.
Evet. Biz de o zaman yapmış olduğumuz mesleğin sadakasını sizi konuk olarak vermiş oluyoruz değil mi?
Evet, <laughs> sanırım öyle oldu.
Şunu sormak istiyorum. Şimdi çocukları tabii herkes çok sever.
Evet.
Baba da sever, anne de sever. Belki kardeşi olmayan başka çocukları sever, çocuğu olmayan başka çocukları sever ama annelerin bakış açısı çok daha farklı diye düşünüyorum. Çocuğunuz var mı?
Kesinlikle. Var, 2 tane oğlum var.
Var. Dolayısıyla bu yolda çok daha emin ve rahat adımlarla ilerliyorsunuzdur.
Kesinlikle.
Çocukların ne istediğini, yüzündeki ifadelerin neyi anlatmaya çalıştığını anlıyorsunuzdur.
Kesinlikle.
Yaklaşımlar nasıl? Erkeklerden, kadınlardan, annelerden, diğer çocuklardan bu sizin yardım etmiş olduğunuz çocuklara yaklaşımlar nasıl?
Ya şöyle diyeyim, aslında bir ayrım yok. Yani evet, anneler biraz daha böyle şefkatle alışveriş noktasında bayanlar biraz daha böyle ön plana çıkıyorlar.
Hı hı.
Hani o alışveriş yapılırken ya da o çocuklara kıyafet seçilirken bayanlar bir adım daha öne çıkıyor. Ama duygu noktasında inanın erkekler de yani erkek gönüllülerimiz de işte hayırseverlerimiz de bir o kadar duygusal yaklaşıp gerçekten o çocukla birleşip yani böyle o mutluluğa şahit olmak çok farklı bir şey zaten.
Hı hı. Evet.
Ya o duyguyu herkes yaşayabiliyor. Onun ayrımı yok. Sadece dediğim gibi bayanlar alışveriş noktasında belli ediyorlar kendilerini.
Evet.
Şimdi belli bir süreçten geçiyoruz. Uzun zamandır işte terörün çözümüyle alakalı. Akil insanlar dolaşıyor bütün ülke çapında. Yine yardım kuruluşları, sivil toplum kuruluşları farklı çalışmalar yapıyorlar. Sonuç itibariyle kutup olarak adlandırmayalım ama farklı kesimleri bir araya getirmeye çalışıyorlar, getiriyorlar.
Evet.
Sizin de bu konuda bir çalışmanız var mı? Böyle bir şey düşünüyor musunuz? Mesela Batman'dan bahsettiniz az önce.
Evet.
Doğu, Güneydoğu illerinde ya da daha farklı yerlerde böyle programlarınız olacak mı?
Tam yerine değindik aslında. Bizim şu an önümüzde iki tane etkinliğimiz var. Bir tanesi 23 Nisan'la alakalı bir etkinlik, çocuklara yönelik bir şölen.
Hı hı.
Diğeri de ihtiyaç sahibi ailelerin çocuklarıyla birlikte bizim katılacağımız bir pasta yarışması. Bu dünya şeflerinin, yani dünya şampiyonluğu kazanmış şeflerin katılımıyla, bize yardımlarıyla olduğu bir şey.
Hı hı.
Buradan kazanılan geliri de biz Şırnak'ta bir çocuk parkı yaptırmak istiyoruz.
Hı hı.
Yani bizim için çocuğun dili, dini, ırkı ya da herhangi hiçbir kimliği ilgilendirmiyor. Çocuk olması ve o tebessümü bizim ona yaşatmamız, o gözlerindeki ışıltıyı görmemiz bizim için yeterli.
Hı hı.
Ve biz bize gelen teklifleri de değerlendiriyoruz. Tek tek araştırma da yaparak bu tarz işleri yapıyoruz. Ama önümüzde güzel projelerimiz var. Şu an açıklamıyoruz. Onu da herhalde ilerleyen zamanlarda muhtemelen duyacaksınız.
Evet. Peki size ulaşmak isteyenler olacaktır.
Evet.
Facebook adresi vardır, internet sitesi vardır, telefon vardır.
Sosyal medyamız, evet. Sosyal medyada Minik Gamzeler diye Twitter, Facebook, bütün her ağdan ulaşılabilir ve iletişim@minikgamzeler.com.tr adresinden ve www.minikgamzeler.com.tr adresinden ulaşabilirler bize.
Hı hı. Hı hı.
Telefon numaralarımızı da verebilirim.
Tabii ki.
507 408 40 00, 541 592 94 11 telefon numaralarımız.
Hı hı. Evet. Bu numaraya zaten minikgamzeler.com'dan da ulaşılabiliyor. İletişim bölümünde var direkt sayfada.
Tabii tabii, hiç sıkıntı yok.
Bir tane de kuş dolaşıyor, onu da görmüştüm Twitter'dan <laughs> rahat ulaşın diye.
Her yerde yazıyor. Evet. <laughs> Evet, Twitter'da.
Güzel de bir konsepti var sitenin de aslında. Peki daha geliştirmeyi düşünüyor musunuz? Hem derneği hem siteyi. Niçin soruyorum? Mesela dediniz ki hiçbir yere bağlı değiliz ama büyüdükçe bazı ihtiyaçlar mutlaka doğacak diye düşünüyorum.
Tabii ki.
Hiçbir başka dernekle, yardım kuruluşuyla, devletten bir yardım talebi, böyle böyle şeyler olacak mı?
Ortaklaşa projeler hazırlıyoruz. Şu anda bizim proje yazım aşamasında. Önümüzde 3 tane projemiz var. Bunların 2 tanesini ortakla yapmak zorundayız. Yani herhangi bir dernek ya da bir kurumla birlikte ortaklaşa yapmak zorundayız. Şu an onun hazırlıkları var. Ve tabii ki birlikte bir şeyler yapacağız ama biz Minik Gamzeler her kesimden insanın gelip yardımcı olmasını ve herkesin benimsemesini istediğimiz için aslında böyle bir fikirle ortaya çıktık. Her kesimden insan katılabilir, her kesimden insanla da biz birlikte bir şeyler yapabiliriz.
Hı hı.
Yani bunun şeyini de verebilirim. Ben aslında şeyden de bahsetmek istiyorum.
Tabii tabii buyurun. Ben sorduğum sorularla direkt ilişkilendirmeyin sohbeti.
Etkinliklerimizden bahsetmek istiyorum. Estağfurullah.
İstediğiniz şeyi konuşabilirsiniz.
22 Nisan akşamı bir şölenimiz var. Historia Alışveriş Merkezi'nde.
Hı hı.
Akşam saat 7'de başlayacak olan etkinliğimize gene bu içinden seçtiğimiz çocuklarımızla birlikte halktan herkes katılabilir. Ücretsiz bir şölen.
Akşam 7'de başlıyor. Bir tiyatro gösterisi, çocuklara ödüllü yarışmalar ve sonunda bowling oynayacağız biz o çocuklarla birlikte. Ve çeşitli onlara hediyelerimiz var. Herkesi bekliyoruz oraya. Güzel bir şölen. Bizim geçtiğimiz şölenlerimizden bilirler. Çok eğleniyorlar çocuklar, çok mutlu oluyorlar. Ve 28 Nisan'da da özellikle gene herkesi bekliyoruz. O da Historia Alışveriş Merkezi'nde olacak.
28 Nisan dediniz değil mi?
28 Nisan Pazar günü, evet, o da pazar günü.
22 Nisan, 28 Nisan.
O öğlen 1.30 gibi başlayacak. 3 saatlik bir program ama orada dediğim gibi Şırnak'taki bir mahallemize, oradaki bir mahallemize bir çocuk parkı yaptırmak istiyoruz biz.
Hı hı.
Şu an amacımız o, ona hedeflendik. Herkesi de bekliyoruz oraya.
Historia Alışveriş Merkezi bu arada Vatan Caddesi üzerinde bildiğimiz yerde.
Vatan Caddesi, evet, evet.
Herkesin hemen hemen bildiği, geçtiği bir caddede. Evet, ekleyeceğimiz başka bir şey yoksa maksat hasıl oldu, anlatmış olduk derneğimizi. Çok teşekkür ediyoruz size.
Rica ederiz.
Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Çok teşekkür ediyorum.
Umarız herkes gönlünden koptuğu gibi mesleğinin sadakasını verir. <laughs> Öyle diyelim sizin tabirinizle.
Ya, evet, bir gülümseme bir umut adına ben herkesi Minik Gamzelere davet ediyorum. Ve bizim bir sloganımız var. Sizler var oldukça minikler gamzesiz kalmayacak diyerek herkesi bekliyoruz.
Evet. Evet, çok teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık efendim.
Rica ederim.